Arkadaşlar öncelikle merhaba. Bodrum Belediyesi olarak öğrencilerimize hayatının her safhasında destek olmaya çalışıyoruz. Ücretsiz olarak ulaşım da bunlardan bir tanesi. Yaklaşık yüz yetmiş öğrencimize ücretsiz olarak ulaşımını sağlamak için organize olmuş durumdayız. Sizleri de bu hizmetten yararlandırmak istiyoruz. Sizlere ve ailenizin bütçesine bir nebze olsun katkımız olduysa ne mutlu. Memnun musunuz peki bu taşıma faaliyetinden?
Ben kesinlikle memnunuz çünkü özellikle resim dosyalarımızı taşıdığımız zamanlar büyük bir işkence dolmuşlarda, otobüslerde. Hepimizin böyle kocaman çantaları sırtında bilgisayarı, insanlardan ezilmeden, kaçmadan, bu galiba alabileceğimiz en güzel yardımlardan biriydi şu araç.
Sizin memnun olmanız bizi de memnun ediyor tabii ki.
Evet.
Biz kentimizdeki öğrencimize, öğretmenimize, emekçimize sahip çıkmak zorundayız. Bu maksatla da sizlere bu hizmeti sunduk. Sunmaya da devam edeceğiz. Yine bir ihtiyacınız, sıkıntınız olduğunda çekinmeden Bodrum Belediyesi'ne başvurabilirsiniz. Tamam mı?
Teşekkürler.
Hadi hayırlı uğurlu olsun eğitim öğretim yılınız.
Sokakta olmadığı
Tellerle e, mesafe çok uzaktı. E, geç kalan birinin yetişme ihtimali çok imkansız gibi bir şey.
Biz de üniversiteli gençler kardeşlerimiz bizim gibi olan onların her ihtiyacında yanında olmak istiyoruz.
Normalde standart üç servis yapıyoruz zaten. Ama bu sene öğrenci fazla olduğu için sabahları özellikle küçük bir araca daha destek olarak ihtiyacım olabilir.
Anladım. İyi dersler. Kendine çok iyi bak.
Sağ olun, teşekkür.
Tamam mı?